Öyle olacak. Emine Erdoğan hanımefendiye teşekkür ediyoruz ve haberlerle devam ediyoruz. Polis Teşkilatı'nın kuruluş yıl dönümünü vatandaşlar da tebrik ettiler efendim. Bakalım nasıl yapmışlar bunu.
Evet abi, çocuk da yerde yatıyor, çok da rahatsız, hemen gönderme imkanınız var mı?
Şu anda yurdumuzda bir kavga var ama kalabalık bir grup. üç yüz dört yüz öğrenciye yakın bir grup.
İki ayrı ihbar polisi harekete geçirdi, olay yerine gittiklerinde ise ekipler gözlerine inanamadı. Polis Teşkilatı'nın yüz yetmiş ikinci yıl dönümünde vatandaşlar güvenlik güçlerini unutmadı. Adıyaman'da bir grup esnaf polise bıçaklı kavga var ihbarında bulundu.
Evet abi, çocuk da yerde yatıyor, çok da rahatsız, hemen gönderme imkanınız var mı?
Ekipler olay yerine gittiklerinde ise alkışlarla, pastalarla karşılandı. Polise bir ihbar da Elazığ'da yapıldı.
Şu anda yurdumuzda bir kavga var ama kalabalık bir grup. üç yüz dört yüz öğrenciye yakın bir grup.
Öğrenci yurdunda kavga var ihbarı üzerine polis düğmeye bastı. Ekipler yurt önüne gittiklerinde ise öğrenciler tarafından çiçek ve bayraklarla karşılandı. Sevgi seliyle karşılaşan polisler şaşkınlıklarını uzun süre gizleyemedi.